Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Les pronoms relatifs simples konusunu çalışmaya devam ediyoruz. Şöyle ki, önce bir giriş videosu yaptık ve les pronoms relatifs simples başlığıyla konuyu çalıştık. Daha sonra ilgi zamirlerini tek tek farklı videolarda daha detaylandırarak çalışıyoruz. Daha önce qui ve que ilgi zamirlerini çalıştık. Şimdi le pronom relatif ou'yu çalışıyoruz. Daha önce yaptığımız çalışmaların videolarının kartını biraz sonra ekleyeceğim. Fransızca ilgi zamirleri dil bilgisi açısından çok önemli bir konu. Öğrencilerin karıştırdığı bir konu. Konuyu biz çok detaylı bir şekilde ele alıp farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle birleştiriyoruz, pekiştiriyoruz. Mutlaka yazarak çalışın, göreceksiniz çok da zor bir konu değil. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan, katkıda bulunan öğrencilerime, takipçilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Şuraya hemen konunun giriş videosunun yani les pronoms relatifs simples videomuzun kartını ekleyelim. Konuyu önce genel olarak bir videoda ele almıştık. Buradan bu karttan ulaşarak çalışabilirsiniz. Bu videoda le pronom relatif ou'yu çalışıyoruz. Şöyle bir giriş yapalım. Les pronoms relatifs simples yani basit ilgi zamirleri 4 tane. Bunlar qui, que, où ve dont. Qui'yi çalıştık, que'yu çalıştık, şimdi ou'yu çalışıyoruz. Giriş videomuzda 4 ilgi zamirini bir arada inceledik ki kartını da zaten ekledim. Mantıklarına baktık ve örnek cümlelerle pekiştirdik. Şimdi söylediğim gibi tek tek ele alıyor, farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile detaylandırıyoruz. Önceki videolarımızda qui ve que ilgi zamirlerini çalıştık. Şimdi où ilgi zamirini ele alıyoruz. Buraya da hemen le pronom relatif, relatif relasyondan geliyor. Yani bağ, bağlantıdan geliyor.
Qui konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Les pronoms relatifs simples ne işe yarar? İlgi zamirleri ne işe yarar? İlgi zamirleri temel olarak özneyi, bir ismi, bir nesneyi tekrarlamamak için kullandığımız sözcüklerdir. Tekrardan kaçınmak için kullanırız. Ortak öğesi olan iki ya da daha fazla cümleyi tekrar eden öğeyi kaldırarak bağlamaya ve tek cümle haline getirmeye yararlar. Bir cümlede birden fazla ilgi zamiri pek tabii olabilir. Örneklerde genellikle bir tane ilgi zamirini gösteriyoruz. Yani iki cümleyi bir ilgi zamiri ile birbirine bağlıyoruz ama konuyu çalıştıktan sonra içinde farklı ilgi zamirleri olan daha zor cümlelerde çalışacağız. İlgi zamirlerini olumlu, olumsuz emir cümlelerinde ve farklı zamanlarda oluşturduğumuz cümlelerde kullanabiliriz. Hemen buraya da bir yıldız atalım ve le pronom relatif que ilgi zamirini çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Aslına bakarsanız en çok kullanılan ilgi zamiri que. Ve gelelim videomuza. Où ilgi zamirini çalışıyoruz. Türkçe'ye ki o yer, o yerde, o zaman, o zamanda, di, dı karşılıklarını verir. Daha önce söylemiştim, YDS'de mutlaka ve mutlaka kullanılır ilgi zamirleri. Mantığını anlarsanız pek çok soruyu kolayca atlayabilirsiniz. Où ilgi zamirinden sonra özne şahıs zamiri gelir. Yer ya da zaman ifadesi olmalıdır. Bakın bu çok önemli. Yer ya da zaman ifadesi olmalıdır. Où ilgi zamiri genellikle yer belirten ifadeler ile kullanılır. Bazen de zaman ifadesi ile kullanıldığını görebiliriz. Türkçe'ye ki orada, orası gibi bir karşılık verdiğini söylemiştik. Zaman ifadesi varsa da o zaman gibi. Aslına bakarsanız tek başına düşünürsek bu bir soru ifadesi değil mi? Türkçe'ye nere, neresi, nerede, nereye karşılıklarını veriyor. Ve daha önce soru ifadelerini tek tek çalışmıştık. Buraya kartını ekleyelim, işimize yarar. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Où soru ifadesini bir bağlaç gibi kullandığımızı düşünebiliriz. İlgi zamirleri aslında bağlaç gibidir. Zaten farklı kaynaklarda zamir bağlaçlar, bağlaç zamirler ya da sadece bağlaçlar diye karşımıza çıkabilir. Türkçe'de genel karşılığı olarak ilgi zamirleri kullanıldığı için bu başlıkla anlatıyorum ben.
Şimdi Türkçe mantığına bakarsak konuyu daha iyi anlayabiliriz. İki tane cümle düşünelim. Rex hafta sonları bir kitapçıda çalışıyor. Kitapçı küçük ve çok güzel. Şimdi tekrar eden öğe. Bu iki cümlede ortak öğe kitapçı sözcüğü. Yer belirten bir ifade ve d'da edatı var. Kitapçıda çalışıyor. Prepozisyon yani edat. Biraz sonra Fransızcaya bağlayacağız bu örneği de. Prepozisyon, edat demek. D'da karşılığını dan edatı ya da a edatı verebilir. U ilgi zamiri ile tekrarı engelleyerek bu iki cümleyi birleştirebiliriz. Şöyle düşünün. Rex'in hafta sonları çalıştığı kitapçı küçük ve çok güzel. Bakın Türkçe'ye di, dı karşılığını verdi. Bu iki cümleyi birleştirerek tek cümle haline getirdik ve tekrar eden öğe kitapçı sözcüğünün bir tanesini çıkarttık. Hemen Türkçesini daha iyi anlayabilmek için kullandığımız örneğin Fransızcasına bakalım. Rex travaille dans une librairie le week-end. Rex hafta sonları bir kitapçıda çalışıyor. Şimdi Rex bir özel isim. Burada travailler fiili var. Le présent'da çekilmiş. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. Le présent ya da présent de l'indicatif diyebiliriz. Cümlenin zamanı böyle. Dans edatı var bakın. D, da içindeyi veriyor. Tekrar eden öğe de bu olacak. Burada le week-end var. Weekend hafta sonu, evet, ama başındaki belirli artikel ile tekrarı veriyor. Yani hafta sonları diye düşünelim. La librairie est petite et très belle. Kitapçı küçük ve çok güzel. Kitapçı sözcüğü dişil bir sözcük. O yüzden buradaki sıfatı da akorladık. Buradaki sıfatı da akorladık. Şimdi iki cümleyi birleştirelim. La librairie où Rex travaille le week-end est petite et très belle. Rex'in hafta sonları çalıştığı kitapçı küçük ve çok güzel. Buraya kadar cümlenin öznesi Monsieur Dame. Kitapçı sözcüğünün bir tanesini çıkarttık. Tekrar eden öğe o. Sonrasında bakın être fiili var. Yani olmak fiili var ve yine présent'da çekilmiş. Sonrasında sıfat ve sıfat geliyor. La librairie tekrar eden öğe, où tekrar eden öğenin yerine geçti. Türkçe'ye di, dı karşılığını verdi. Sonrasında özne isim geldi. Bakalım u'dan sonra gördüğünüz gibi özne var, özel isim var. Cümlede yer belirten ifade ve dans edatı var. Yine Türkçe mantığını anlayabilmek için, daha iyi anlayabilmek için bir başka örnek yapalım.
Şöyle bir örnek olsun. Sana liseyi göstermek istiyorum. Bu birinci cümle. Ben 2 senedir bu lisede çalışıyorum. Şimdi bu iki cümlede ortak öğe lise sözcüğü, yer belirten bir ifade ve d'da edatı var. Ben bu lisede çalışıyorum. Tam karşılığı Fransızca'da dans olacak ya da a edatı geçebilir. Où ilgi zamiri ile tekrarı engelleyerek bu iki cümleyi birleştirebiliriz. Sana 2 senedir çalıştığım liseyi göstermek istiyorum. Ben sana liseyi göstermek istiyorum ki orada ben 2 seneden beri çalışıyorum. Hemen Fransızca karşılığına bakalım. Je veux te montrer le lycée. Ben sana liseyi göstermeyi istiyorum. Bakın burada da bir pronom complément var. Hatta şuraya çıkartalım mı? Les pronoms compléments yani tamamlama zamirleri çok önemli bir konu. Daha önce farklı videolarda çalıştık. Temel olarak çalıştığımız videonun kartını ekliyorum. O videodan da daha detaylı çalıştığımız videolara gidebilirsiniz. Je travaille dans ce lycée depuis 2 ans. Ben 2 senedir bu lisede çalışıyorum. Bakın dans edatı var. Tekrar eden öğe le lycée sözcüğü. Je veux te montrer le lycée où je travaille depuis 2 ans. Sana 2 senedir çalıştığım liseyi göstermek istiyorum. Ben sana liseyi göstermek istiyorum ki orada ben 2 seneden beri çalışıyorum. Où Türkçe'ye ki orada diyi dığı karşılığını verdi. Sonrasında özne şahıs zamiri geldi. Bakalım. Où burada, sonrasında şahıs zamiri var. Cümlede yer belirten ifade var ve dans edatı var. Peki yer belirten ifade ile nasıl kullanılır diye, ne yapmamız gerekir diye baktık ama zaman ifadesi varsa où ilgi zamirini neden ve nasıl kullanıyoruz? Şimdi ona bakalım. Yine bir Türkçe örnek üzerinden gidelim. Oğlum pazartesi günü okula başladı. Oğlum pazartesi günü çok heyecanlıydı. Bu iki cümlede ortak öğe pazartesi sözcüğü. Pek tabii konu daha iyi anlaşılsın diye basit cümleler seçiyorum ve konuya tam oturan cümleler seçiyorum. Zaman belirten bir ifade var. Où ilgi zamiri ile tekrarı engelleyerek bu iki cümleyi birleştirebiliriz. Bakın pazartesi günü, pazartesi günü. Oğlum okula başladığı pazartesi günü çok heyecanlıydı. Bakın Türkçe'ye yine di, dı karşılığını verdi. Tekrar eden öğeyi çıkarttık. Yani bir tanesini çıkarttık, birini kullandık ve bir zaman ifadesi ve o zamanın içinde geçen bir durum anlatılıyor.
Hemen bunun da Fransızca karşılığına bakalım. Mon fils, benim oğlum, a commencé l'école lundi. Oğlum pazartesi günü okula başladı. Lundi burada. Mon fils était très excité lundi. Oğlum pazartesi günü çok heyecanlıydı. Burada imparfait var. Şuraya çıkartalım. Imparfait geçmişte süren zaman demek. Burada da passé composé var. Hatta onu da çıkartalım. Passé composé de dili geçmiş zaman. Le passé composé. Fransızca zamanları, kipleri farklı videolarda daha önce çalışmıştık. İkisini birleştirelim. Mon fils était très excité. Bakın ikinci cümleyi aldık. Le lundi. Tamam. Où ilgi zamirini koyduk. Il a commencé l'école. Il dedik. Tekrar mon fils diye gitmedik. Tekrara gerek yok. İstersek burada le lundi'yi çıkartabiliriz. Yani başındaki artikeli çıkartabiliriz. Oğlum okula başladığı pazartesi günü çok heyecanlıydı. Où Türkçe'ye ki o zaman di dı karşılığını verdi. Oğlum pazartesi günü okula başladı ki o zaman oğlum çok heyecanlıydı gibi düşünelim. Sonrasında özne şahıs zamiri geldi. O da burada. Cümlede zaman belirten ifade var. Farklı bir örnek ile devam edelim. Sınıflarımda da bir konuyu anlatırken farklı örnekler ve farklı yöntemler kullanıyorum. Cette petite ville où nous habitons depuis 5 ans est la plus belle du pays. 5 yıldır oturduğumuz bu küçük şehir ülkenin en güzel şehri. Önce où ilgi zamiri ile birleştirdiğimiz cümleyi yazdım. İki tane cümle var. Nous habitons dans cette petite ville depuis 5 ans. 5 yıldır biz bu küçük şehirde oturuyoruz. Cette petite ville est la plus belle ville du pays. Bu küçük şehir ülkenin en güzel şehri. Birinci cümle. İkinci cümle. Tekrar eden öğe nerede? Bakın cette petite ville var burada. Burada da cette petite ville var. Yani bu küçük şehir. Où ilgi zamirinden sonra bakın özne var. Nous şahıs zamiri var. Burada yer belirten bir ifade var. Bakın burada da dans edatı var zaten. Türkçe'ye de, da, içinde karşılıklarını veriyor. İki cümleyi nasıl birleştirdik? Bakın önce şurayı aldık. Cette petite ville, şunu aldık. Sonrasında où ilgi zamirini koyduk. Sonra nous habitons depuis 5 ans cümlenin öznesini oluşturmuş olduk. Şuradan devam ettik. Est la plus belle ville du pays.
Yine ilgi zamiri ile birleştirdiğimiz bir cümle. Il a beaucoup plu le week-end où nous sommes allés à Paris. Paris'e gittiğimiz hafta sonu çok yağmur yağdı. Où ilgi zamiri burada. Sonrasında nous geldi. Bakın le week-end sözcüğü var. Zaman belirten bir ifade var. Nous sommes allés à Paris le week-end. Biz hafta sonu Paris'e gittik. Akor yaptık. Nous şahıs zamiri ve passé composé ve aller fiilinden dolayı. Il a beaucoup plu le week-end. Hafta sonu çok yağmur yağdı. Tekrar eden öğe. Le week-end hafta sonu zaman belirtiyor. Yani le temps var. Où ilgi zamiri Türkçe'ye di, dı karşılığını verdi. Şimdi direkt olarak où ilgi zamirinin geçtiği örneklere, cümlelere bakalım. Ankara est une ville où il y a beaucoup de musées. Ankara çok sayıda müzenin olduğu bir şehirdir. Où ilgi zamiri burada. Türkçe'ye di, dı karşılığını verdi. Sonrasında bakın il y a var. Peki direkt olarak bağladığımız iki cümleyi ayırabilen var mı? Aslına bakarsanız çok kolay. Birincisi Ankara bir şehirdir. İkincisi Ankara'da pek çok müze vardır. Şöyle düşünebiliriz bakın. Ankara diye bittiğini düşünün. Parfois, la ville où je suis né me manque. Ben bazen doğduğum şehri özlüyorum. Où ilgi zamiri burada. Bakın sonrasında je şahıs zamiri geldi. Di, dı karşılığı burada. Le Sénégal est un pays où on parle français. Senegal Fransızca konuşulan bir ülkedir. Où ilgi zamiri burada. Peki di, dı karşılığı yok. Ki orada gibi düşünelim. Ya da Fransızcanın konuşulduğu diye düşünelim. Şöyle yazalım. Fransızcanın konuşulduğu gibi. İki tane cümle var. Le Sénégal est un pays. Senegal bir ülkedir. Hatta şöyle ayıralım. İkincisi on parle français au Sénégal diyebiliriz. Şöyle yazalım. Au Sénégal diye. İki cümleyi bulmakta gördüğünüz gibi çok kolay. Nous vivons dans une époque où la technologie a un impact énorme sur notre vie. Teknolojinin hayatımız üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğu bir çağda yaşıyoruz. Où burada bakın époque var. Yani bir zaman belirteci var. Di, dı karşılığı da burada. Teknolojinin hayatımız üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğu bir çağda yaşıyoruz. İki cümle nasıl? Nous vivons dans une époque. Birinci cümle. La technologie a un impact énorme sur notre vie. Şöyle bölelim. Şuraya dans cette époque diyebiliriz. Yani tekrar eden öğeyi bulmak da bu şekilde kolay.
Yine où ilgi zamirini kullandığımız örneklerle, cümlelerle devam edelim. Rıdvan adore ce quartier où les gens sont très sympathiques. Rıdvan insanların çok sempatik olduğu bu mahalleyi çok seviyor. Ce quartier'den sonra bakın où ilgi zamiri var. Sonrasında les gens diye özne geliyor. Türkçe'ye di, dı karşılığını veriyor. Bakın burada bulabiliriz. Yine yer belirten bir ifade var. Hemen iki cümleyi bulalım mı? Rıdvan bir özel isim. Adore ce quartier. Bu birinci cümle. Les gens sont très sympathiques. Muhtemelen şöyle devam ediyor diye düşünebiliriz. Dans ce quartier. Bu mahallede insanlar çok nazikler. İki tane cümle var ve quartier sözcüğü de tekrar eden öğe diye düşünebiliriz. Hemen bir sonraki cümleye bakalım. Quel était le nom du restaurant où nous avons dîné ensemble hier soir? Dün akşam birlikte yemek yediğimiz lokantanın ismi neydi? Où ilgi zamiri, sonrasında nous var. Où nous avons dîné ki biz orada yemek yedik. Di, dı karşılığı da burada. Il faisait très beau le jour où j'ai vu Alice pour la première fois. Alice'i ilk defa gördüğüm gün hava çok güzeldi. Bakın zaman belirteci var. Zaman ifadesi var. Türkçe'ye di, dı karşılığını veriyor. Où ilgi zamiri, sonrasında bakın şahıs zamiri var. Ne yaptık bakın. Yer belirten ifade, sonrasında où ilgi zamiri. Sonra yer belirten ifade où ilgi zamiri. Zaman belirten ifade, sonrasında où ilgi zamiri. Février est le mois où il neige beaucoup à Ankara. Şubat Ankara'da karın çok yağdığı aydır. Le mois tekrar eden öğe olmalı. Sonrasında où ilgi zamiri var. Türkçe'ye di, dı karşılığını verdi. Yine farklı örneklerle devam edelim. Tu es arrivé au moment où le cours a commencé. Tam ders başladığı zaman geldin. Bakın burada bir tane ö olduğuna göre benim sen diye hitap ettiğim kişi bir kadın. Où ilgi zamiri var. Sonrasında le cours a commencé. Demek ki ikinci cümlenin öznesi buydu. Türkçe'ye di, dı karşılığını verdi. J'adore me promener dans ce parc où il y a de grands arbres et des fleurs colorées. İçinde kocaman ağaçların ve rengarenk çiçeklerin olduğu bu parkta dolaşmayı seviyorum. Dans edatı var. D da içindeyi verdi. Yer belirten ifade var. Où ilgi zamiri, sonrasında da il y a var. Demek ki ikinci cümlenin öznesi il y a olmalı. Il y a var demek.
Burada de kullandık. Hocam niye de kullanmadık? Çünkü burada sıfat var. O yüzden bunu de diye kullandık. Les loyers sont très chers dans le centre-ville où l'on trouve de nombreux commerces et cafés. Birçok mağaza ve kafenin olduğu şehir merkezinde kiralar çok pahalı. Centre-ville şehir merkezi, yer belirtiyor. Où ilgi zamiri Türkçe'ye d, d karşılığını vermesi lazım. Bakın burada. İki cümleyi bulalım. Şehir merkezinde kiralar çok pahalı. Birinci cümle. L'on trouve de nombreux commerces et cafés au centre-ville ya da dans centre-ville olabilir. Bu da ikinci cümle bakın. Centre-ville. Yani şehir merkezinde kiralar çok pahalı. Şehir merkezinde pek çok mağaza ve kafe var. İkisini birleştirdik. Pek çok mağaza ve kafenin olduğu şehir merkezinde kiralar çok pahalı diye tek cümle haline getirdik. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. L'année où Rex a déménagé en Italie a été un peu difficile pour lui. Rex'in İtalya'ya taşındığı sene onun için birazcık zor oldu. Pour lui dedik. Bu bir pronom tonik. Le pronom tonique. Yani tonik zamir diye geçiyor. Onun için dedik bakın. Pour lui diye düşünün. Où ilgi zamiri burada. Sonrasında özel isim özne geliyor. L'année zaman belirtiyor. Zaman belirten ifade var. C'est la maison où j'habite depuis mon enfance. Bu benim çocukluğumdan beri oturduğum ev. La maison sonrasında où var. Yani yer belirten bir sözcük var. Ve sonrasında où ilgi zamiri var. Sonrasında je şahıs zamiri geliyor. Çocukluğumdan beri oturduğum ev. Bakın di, dı karşılığı da burada. Un jour dans le futur, je retournerai au village où je suis né. Gelecekte bir gün doğduğum köye döneceğim ben. Village burada. Où ilgi zamiri sonrasında je şahıs zamiri geldi. Di, dı karşılığı da burada. L'hôtel où nous avons séjourné à İzmir. İzmir'de kaldığımız otel. Était un peu loin du centre-ville. Şehir merkezinden birazcık uzaktı. L'hôtel où nous avons séjourné. L'hôtel sözcüğü tekrar eden öğe olmalı. Sonrasında où ilgi zamiri. Sonrasında nous şahıs zamiri geldi. Burada Türkçe'ye verdiği dı, di karşılığı var. Cümleye bakarsak şuraya kadar cümlenin öznesi olduğunu bulabiliriz. Zira burada imparfait'de çekilmiş être fiili var. Imparfait diye yazalım. Biraz önce söylemiştim, geçmişte süren zaman.
Gördüğünüz gibi où ilgi zamirinin mantığı, kullanımı çok da zor değil. Zaten daha önce bir videoda çalıştık, söylemiştim. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Hatta çarşamba günleri yaptığımız bir seri var. Şuraya bir yıldız atalım. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren diye, Fransızcayı daha iyi öğren. Yeni konular çalıştıkça her öğrendiğimiz konuyla ilgili alıştırmalar çalışması yapıyoruz. Çalışmaları yapıyoruz her çarşamba. O serinin içinde de ilgi zamirleri konusunu kullanacağız. Yani ilgi zamirleriyle ilgili farklı farklı örnekler yapacağız. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Le pronom relatif où. Fransızca ilgi zamiri où konusunu detaylı bir şekilde incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda şuraya yazalım. Dont ilgi zamirini çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar çok üst sıralara çıkıyor ve o kadar çok kişiye ulaşabiliyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.